Evet arkadaşlar, biz uçağa bindik. Şimdi uçacağız. Eee, Deniz çok mutlu oldu. İkinci defa Deniz uçağa bindi. Birkaç önce e, İstanbul'dan hava Antalya'ya götürdüm. Apa sayang? <laughs> Jeleknya. Hadi bakalım. Eee, Anneannesi çok merak ediyor. Dedesi. Büyük anneannesi de ilk kez görecek. Dayımı da ilk kez görecek. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Hay çok şükür biz ee, vallahi birçok şey gittik. Türkiye'den, İstanbul'dan Kuala Lumpur'a geldik. Onu da hangi e, Kuala Lumpur birinci terminali. Tamam. Sonra eşyaları da aldık. E, çok şükür saat onda vardık. Bir sonraki uçakta saat üçte, yani altı saat bir aralık var. Neden? E, bir saat bekledik valizlerimizi. Valizlerimi aldıktan sonra e, tekrar check-in yapacağız ama başka bir havalimanı arkadaşlar. Mesela ben dedim e, İstanbul'dan Kuala Lumpur'a birinci terminal. Şimdi Endonezya uçacağım, ikinci terminale gideceğiz. Onu da bir e, trenle yolculuk yaptık. Vallahi hiç çekemedik çünkü bir sürü zor, telaşlı, bir sürü eşyalarımız var. Sonra bir check-in yaptık. Deniz burada. <laughs> E, bilmiyor, hiç bilmiyor. Biz ne kadar çok yorucu, o da hala gülüyor maşallah. Hmm, sini ama anne sini. Evet arkadaşlar, sonunda uçağı, son uçağa bineceğiz. Yani üçüncü uçak dünden beri. Ve e, bir sürü uzun yolculuk sonra anlatacağım size çünkü tam yolda hiç anlatamadım. E, Deniz'in bakıcının valisi de atmış çöpe yani öyle o kadar kötü ki Malezya'nın. Eee hadi ne politikası ne bileyim yani. Tek bir kilo fazla bile yani ödemek zorunda. O da yedi kilo yani. Hakikaten çok kötü. Çok yorucu bir yolculuk. Üç, ke üç kere uçağa bindik yani. Antalya, İstanbul, İstanbul, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, Jakarta. Hadi inşallah Jakarta biz bir gece e, uyuyacağız, konaklayacağız. Yarın da annem babam gelecek. Yani babam ilk kez yani Deniz görecek, dayım da ilk kez görecek, kardeşim de öyle ilk kez görecek yani. Çok merak ediyorum. <laughs> O zaman hadi yarın görüşürüz. Ben de otele girince, e, Yogyakarta varınca tekrar e, göstereceğim size. Tamam mı? Bye bye. Bu da Deniz. <laughs> Allah ne kadar şirin.
Ay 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 ay. Ay ya. Hiç bilmiyor. Ay. Merhaba arkadaşlar, sonunda on iki saat yok yirmi dört saat yolculuğum. Eh, Yogyakarta'ya gelmiş daha yarısı. Yarın ailem e, bizi almaya gelecek buraya. Çünkü çok yorgunduk. Yani on iki yirmi dört saat oldu. Üç kere uçağa bindik. Maşallah Deniz. Maşallah çok şükür maşallah yani. Maşallah çok şükür yani iyi geçti. Sadece bir olay e, bakıcının varişi atmış çöpe yani. Hakikaten o çok kötü. Malezya'nın o politikası o kadar çok adını ya çok sıkı ki çok sıkı. Üç kere kontrol etmiş yani. Bagajları tartmış, ölçüleri tartmış. De hemen de göstereyim. Bizim otelimiz bu arkadaşlar. Kapıdan göstereyim. Deniz burada. Çok yorulmuş, çok açmış. Ay maşallah burada. Ay çok şu ödüllendirdik Deniz için, tamam mı? İyi uyuyacağız bu gece. Yarın hala üç dört saat yol <laughs> devam ediyoruz. Bu yani biz üçümüz burada yatacağız bu gece. Bizim e, banyomuz da böyle. Yani dört yıldız otel konaklıyoruz. Alırımız bu kadar arkadaşlar. Bir tane valiz e, atmış yani. E, Malezya'da. Göstereyim şimdi. Böyle. Tamam mı? Böyle. Şimdi bakın. Buradan gözüküyor mu? Ha gözüküyormuş. Lavabo gözüküyor. Önemli değil yani zaten. Biz burada kalıyoruz. Tamam Deniz. Sen rahat. Böyle e, dün ağladı bayağı uçakta, neden? <laughs> Çünkü <laughs> yüzüstü yatamamış. <laughs> Yüzüstü yatabilirsin burada, tamam mı anne? Hadi yarın kahvaltı göstereceğim annem gelince de. İnşallah, çok merak ediyorum. Annem babam ne tepki verecek acaba bu ya? Ay zayıf çocuğuma. Olsun, sağlık olsun. Hadi bak çok yorulmuş. Ay. Günaydın. Benim bebeğim hala uyuyor. Bakın manzaranı gözükecek. Hoppala. Ay çok güzel. Pirinç tarlası. Ama otoparkı paralel ama ne güzel. Mesafe var yani şu. Türkiye'de böyle olmaz mı? Gösteriyor böyle onun de, ne onun de, ne onun de, onun de. Yani çok da araba sıkışıyor yani. <laughs> Ha, havalimanı orada. Öteki tarafta. Annem yolda arkadaşlar. Birazdan gelecek. Evet, günaydın herkese, merhaba.
Deniz, günaydın. Evet, vallahi hala uykum var. Çünkü bu gece anca ikide uyanabildim. Ee, saat farktan dolayı işte biz jet lag diyoruz. Evet, en sevdiğim kahvaltı zaman arkadaşlar. Size göstereceğim birazdan. Tamam mı? Böyle kocaman bir alanda kahvaltı. Evet, bakıcı, bakıcı dün sabah gitmiş memleketine. Ben de şimdi biraz annemi bekleyeceğim. Bir iki saat sonra gelecek. O zamanında biz kahvaltı yapacağız. Hadi. Buradan emekleri başlıyoruz. Bu ee, ekmekler. O bir sürü var arkadaşlar. En sevdiğim yani. Bu beş yıldız değil, dört yıldız ama gene. O pirinç, nasi uduk. Ne bu? <gasps> Tahu. Çok hızlıydım. Deniz. O bir sürüler var arkadaşlar. Bir sürü, bir sürü. Bitmiyor. Hadi işte bu benim kahvaltısı arkadaşlar. Bu Deniz için. Tavuk suyu. Ee, bu omelet. Yine pirinç var. Bu da tom yum. Çorba gibi yani. Bizim çorba. Meyve. Bu da Deniz'in makarna. Hadi afiyet olsun. Evet, şimdi kocaman havuzumuz. O zaman havuza geldik arkadaşlar. Çok kocaman değil daha yetiyor. Çocuklar. Deniz'e bu da <laughs> Deniz'in yetiyor bu kadar. Tamam mı? Sana yok, yüzme yok, tamam mı? Dur. Hala çok yorulmuş ya. Merhaba arkadaşlar, annem geldi aşağıda. Şimdi biz aşağı gideceğiz. Hadi, ben çok merak ediyorum. Deniz, anneannem gelmiş. Çok merak ediyorum ya. Nasıl tepki verecek. Hadi beraber bakacağız arkadaşlar. Hadi. Deniz. Tahu gak sih? Anneanne gelmiş. Uti datang, Uti. Ada Uti. Yang sevdim burada. Fotoğraflar. Nah, dipencet-pencet. Ya bisa. Tunggu, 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 tunggu. Kecepit nanti, kecepit. Kecepit. Nanti kecepit. Hmm. Mana Uti? Uti mana Uti? Sebentar ya. Uti mana ya? Kita tanya Uti mana? Sebentar. Mak. Oke. Deniz, Uti. Uti. <laughs> Deniz. Ingat gak? Uti datang, Uti. Itu Mona Lisa. Tuh Uti. <laughs> Deniz. Uti, Uti. Karung Denizin. <laughs>
Hmm?
Ya Allah, lucunya.
Assalamualaikum.
Keselamati. <laughs> Allah'ım ya. Kakang, mending kakang di sini.
Salim dulu, salim lah.
Sen dulu sama kakang. Oh. Digendong. Ah. <laughs> Ih. Boken di?
Nang mobil lah.
Ora gelem ngene?
Wis gede ya.
Heeh.
Alhamdulillah.
<laughs> Yabancı çekmiyor. Ay. Ay Allah annem. Bak, kedengen.
Orang sing cebok orang dicebet.
Ya anne sing anu kan anak, apa ya?
Orang nana ngarang lah.
<laughs> Eh, sehat?
Orang
Alhamdulillah.
orang nana.
<laughs> Senin cepet teman.
Oh, orang macet.
Orang macet apa?
Tekan Kang Wah jam pira? Jam itu?
Setengah songo.
Orang ada.
Mm-mm.
Ngengkang sih.
Dening cepet teman, Mak. Kok cepet ya kurang jam? Iki saat var mı annem arkadaşı? Sekiz buçukta gelmiş.
Apa jenis?
Ayo wes man wis wis beli Tegal.
Satu.
Ih, orang nangis orang ya. Ih, ya.
Tante Ayu.
Ih, Deniz.
Bisa?
Cek. Bye.
Lagi dipaham Kayak gue tandanya ya.
Langsung bakıyor. Langsung bakıyor.
Lihat terus.
Ada deh, oh ada deh.
Lihat terus.
Kakung.
Anu dikubur saya
Evet arkadaşlar benim ninem.
Saya lo rakyat tempe.
Bak umuru pira?
Nggih. Ah.
David mau?
Umuru pira ha? Bye bye.
Sangang puluh tahun.
Ini gelem sangang puluh. doksan yaşında maşallah.
Alhamdulillah.
Allah uzun ömür versin. Ama hala sigara içiyor. Bikin ngutut bak.
Bikin.
Eee, <laughs> hala sigara içiyor ya.
<laughs> Untune iki kok.
Eh, apa-apa. Evet arkadaşlar biz Miko'ya gidiyoruz. Ninem, bu da annem. Onun da babam ve kuzenim. Şimdi yola çıkıyoruz hadi.
Aku dong itu kono ya.
Evet şimdi yoldayız arkadaşlar. Böyle. Ben unuttum önümü. Türkiye'de burada sıfır. Sağ tarafta ondan solda soldayız yani. Öyle. Des, Deniz. Ayo.
Sayang bang.
Black mirip sinden Black.
Mirip apa ya? Jenengan ya Rambon pokoknya lah.
Apa iya?
Ya mirip jenengan, mirip Mas Enes.
Enes.
Oh.
Mirip dua-duanya.
Iya, mirip dua-duanya emang ya.
Kimisi pensil tadi. Baik. <laughs> Dekat pundi?
Heeh. Niko. Udah pinter bicara.
Pak Mukhtar, Waalaikumsalam, selamat datang.
Assalamualaikum. Iya, halo.
<laughs> Lek sehat lek.
Alhamdulillah. Adik. Halo adik.
Harap mlebu kayak dadi kucing. <laughs>
Ikum, ikum, ikum. Ikum. Hus. Masa Adis mana?
Eh, di nang kana nang nang Turki nang bursa mirip siapa ki Lek?
Eh. Hah?
Mirip siapa Jal?
Udah sih, ya sih ta. Baru saja aku
Mas
Eh, jangan dimakan itu,
enggak.
Enes ya Mbak Fitri dua-duanya.
jangan dimakan eh.
Nah, ya.
Ya iyalah.
Aduh, adik. Salim. Ayo, ekum, ekum, salim, ekum.
Salim, salim.
Waduh, enggak mau, enggak mau ya, enggak mau. <laughs> Masih malu ya. Hah. Dia ngerti bahasa Jawa ora jadi?
Oh, enggak.
Ya.
Yang ngarangnya orang ngerti lah
Hah. Ya, hei, bahasa Jawa.
Pakai bahasa Indonesia.
Walah, dia kulitnya putih banget ya.
Mirip siapa? Mirip siapa ini?
Hah? Ya kayak mama malah Pak Enes ya.
Mas Enes, ora nek bentuk
Denes?
Ya, Mas Enes lah.
wajahnya plek Mas Enes.
Heeh.
Apa?
Panjang.
Bentuk bentuk jadi Denis bentuk.
Hmm, panjang.
Bentuk mukanya Enes, tapi irungnya kulo sini pesek.
Oh, oh. Iya.
<laughs>
Ora apa berarti rambon ya
Coba coba.
Wis.
Lek pergi kabar sehat.
Alhamdulillah sehat. Semoga.